Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ogün. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Bugün Minecraft'ta Survivor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere sandık odası yapmıştık.
Yaparsın anam, yaparsın yavrucuğum, yaparsın.
Şimdi zaten buraları da anlatacağım ben. Şuraya tuzak yaptık.
Vay canına! Ne diyor bu?
Tabi belli olan bir tuzak ama burayı düzelteceğiz. Sonra burada portal yaptık. End'e gittim. Şurada zaten A F K farmım vardı. Oraya biraz kırdım. End'e gittim, bir sürü shulker getirdim. Yani bunu videoda yapamazdım çünkü end açılır açılmaz millet hemen gitti yağmalamaya başladı. Ondan sonra ben de kalmaz dedim. Gideyim en iyisi dedim. Gittim getirdim. Hatta Elytra da getirdim gördüğünüz gibi. Ama şey kırıldı. Bir de usta rütbesi oldum. Şimdi usta rütbesinin e, Just Watch e, rehberi vardı. Just Watch diye. Bana yüz elli k attı hediye olarak. Ben de bari bunu boş harcamayayım, rütbe atlayayım dedim. Şimdi o sahne geliyor. Rütbe atladığım sahneler geliyor. Zaten şu an izlediniz. Buraya ne yapacağım diye sorarsanız burası kaktüs farmı olacak. Büyük büyük bir kaktüs farmı. Bugün burayı halletmemiz lazım artık. Çünkü baya bir zaman kaybı oldu. Zaten ben yarısını çoğunu hızlandıracağım buraları falan. Bu arada usta rütbesine oldum. Bugün bayağı bir şeyler olacak. Bu server'a gelmeyi unutmayın.
Aşağıda zaten I P'si bulabilirsiniz. Bir de Discord linkini. Benim Discord sunucumun da linki bulabilirsiniz. Orada bayağı bir eğleniyorsunuz ve gelin beraber eğlenelim. Yeni e, şeyler ekledim falan, emojiler, P U B G emojileri, Minecraft emojileri falan filan. Gelirseniz kendiniz zaten görürsünüz. Bu arada Mert seriye bir hafta boyunca falan gelemeyecek çünkü kaza yapmış. Kafasını yarmış. <laughs> Neyse konuştuk işte hemen bir hafta gelemem falan dedi. Tamam dedik. Ya buraları şimdi hızlandırırım ben. Hızlandırılmış versiyonunu izliyorsunuz zaten şu an. Ama en azından dört x hızlandırırım veya altı x falan çıkartırım bayağı. Çünkü buraların bayağı bir bitmesi lazım artık. Hop şuradan bir şey yapmam lazım. yetmiş dört nedir ya? Zaten hızlandıracağımız keseceğim için sorun yok diyebilirim. Şöyle bir alt, şuraya bir geçeyim. Evet, tamam. Bu arada texture pack kullanıyorum. Nasıl falan bir yorumlara yazın. Yani beğenmediyseniz çıkartabilirim. Ben aslında fazla beğenmedim de.
Videoda görünüş amaçlı kullanıyorum. Bir dakika. Tamam, devam. Videoda görünüş amaçlı kullanıyorum.
Yoksa maksat ben texture pack falan fazla sevmem. Çünkü iyi texture pack yapan yok fazla artık.
Varsa da nadir, nadiren bulunuyor. Burayı bayağı bir kazacağız en alta kadar. Kaktüs farmı için. Ondan sonra aşağıdan ta yukarı kadar taşıyacağız. Bundan, ondan sonra yetmeyecek. Daha da çıkartacağız. Daha yukarı doğru. Etrafını camla kapatacağız. Yani bayağı büyük bir farm yapacağız. İnşallah sıfırlamaz server. Zaten şu an Batu Başkan, Lokenzo var. Batu Başkan koruyucu. Şu an şey hesabında ama. E, Survivor hesabında. Dediğim gibi bunları e, PayidarNetwork'ün Discord sunucusu, e, Discord sunucusuna da gelebilirsiniz. Geçen kısa bir süreliğine bakım aldık. Saat akşam bir buçuktan sabah dörde kadar. E, Mert'le yaptık, düzenledik ettik. Çünkü zaten ben oraları sıfırlayacaktım. Bayağı iğrenç duruyordu. Sıfırladım ettik, ettik Mert'le hallettik o işleri. Öncesinden daha da güzel oldu. Destek bölümü açtım. Yani orada sorunuz veya şikayetiniz varsa yazabilirsiniz. Ondan sonra oylama bölümü de yaptım. Orada oylama yapabilirsiniz. Dediğim gibi. Ve bir de hastayım yani video çekemedim fazla.
Bu videodan e, bir dahaki bölüm şey yapalım. Nasıl desem, e, kamış farmı yapalım. Şöyle dizelim, bir, bir, bir kamış alanı yaparız, yaparız. Şu an ama tek sıkıntımız ne biliyor musunuz? Claim brawl'umuz yok. Yani yüz yirmi dört olmuş. Bir dakika. Lan. Şunları bir satacağım.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şu setleri de bir giyelim. Fazla yer kaplamasın. Bu arada dediğim gibi claim block iyice biriksin. Şu an zaten on dokuz binim var. İstesem alabilirim yüz tane falan. Komple tek bir claim atacağım. Baya büyük olacak o da. Ama kimse ol, serverda kimse olmadığı zaman yapacağım. Birisi olursa sıkıntı olabilir. Kas kas bitmiyor ya. Bu arada takımım var. M G Alesi diye şöyle göstereyim. M G Alesi. Gelmek için oyunda beni bulmanız lazım. Zaten ben her gün oyundayım. Gelin. Ee, sizi de alayım takıma. Ee, tamamdır. Burası ama var ya bayağı bir fazla sürecek çünkü e, verimli, verimlilik anca beş olması lazım. Hızlı, hızlı yapam-, yapabilmek için. Çünkü Mert de lazım bize. Bak Mert gelirse daha da kolay olacak. Zeki Zeki'ye ne oldu derse Zeki karşı rakip rakip takımda olduğu için onda oyun içi düşmez ama oyun dışı, sadece bu düşmanlık oyun içi. Oyun dışı, dışı sorunumuz yok. Aa, yüz altı yirmi iki lan şey yüz altı yirmi iki bir kırk beş seksen sekiz altı sıfır altı aldım. yüz T L yüz T L'dir.
Oha ya, burası var ya, bir de siz çok hızlı izliyorsunuz. Size şöyle beş dakika iş gibi geliyor ama bayağı zor. İnsan sıkılıyor bir de. Şu taş bölümüne bir gelemedim. Gelebilsem çok güzel olacak. Şu toprak yerine taş olduğum daha da kolay olacak zaten dediğim gibi. Aa, bu, bu arada şurayı da kazacağım. Onu unutmadım değil. İşim var. Yani bir, bir yandan ben bu farmları yaparken eğleniyorum. Yani bayağı güzel. <laughs> Aslında var ya, World Edit koruyucu bana World Edit verecek bir dakika, Allah'ıma direkt silerim ya. Cidden ne uğraşacağım.
O tarlayı ben videosunu çekemedim. Çektim ama kaydetmemiş. O yüzden o tarlayı genişleteceğim. Öyle tarla yaptım diye video atacağım. Sıkıldım ya. Kazmada üzere şöyle verimlilik olsa güzel olacak ama verimlilik yok. Şunu en tamam. Kaç can kalmış? yüz yirmi dokuz. Bakayım kaç atıyor? Ha, anladım, tamam. Devam. K. Biraz uykum var. Ee, dünden beri yatmadım hiç. Discord'dan falan uğraştım. Ondan sonra biraz oyun oynadım. Bayağı sıkıntılı işler. altmış dört kaldı. Ben zaten bunu video dışı sürdürürüm. Büyük ihtimalle bir iki bölüme kalmaz bitiririz herhalde. Ee, Mert de iyileş, iyileşsin. Bir, bu hafta falan gelir zaten o da. Zaten konuştuğumuzda fazla bir şeyim yok demişti. Yani bir iki güne gelirim demişti. Discord'dan konuşuyoruz her gün. Dediğim gibi kırıldı. O zaman şu yanı bir halledelim. Of of, burası bayağı hızlı. Bayağı sürecek. Kaç dakika olmuş ona bakacağım. on bir dakika olmuş. Bayağı da olmuş. Ha, şunu bir kapatalım.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Yani çünkü fazla uzatmayacağım. Çünkü uykum da var. Yani burası kaz kaz bitmez, bitmez gördüğünüz gibi. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucularımıza gelmeyi unutmayın. PayidarNetwork'e gelin. Ondan sonra benim sunucuma da beklerim. Görüşürüz. Bye.